Dur dur.
Özkan Usta bir dakika dur abi.
Anam anam anam.
Abi bir dur abi. Abi bir dur abi. Evet Özkan Usta.
Lan dur lan bakma. Otu getiririz lan.
Hasan bir koş Hasan.
Hasan yetiş.
Yok la yok la o kadar değil.
Yara iyi lan.
Kamerayı bekle diyoruz lan.
Yavaş usta, yavaş usta. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Cukkuya girdi hadi. Hale girdi.
Hadi bakalım, hadi bakalım. <laughs>
Var ol Özkan Ustam.
Dur hem orada, orada.
Çok güzel. Çok güzel.
Girdi ha.
Vallahi billahi yemin ediyorum sana iki metre demez. İşte sistem dedim ya.
Çok güzel.
Sistem bu abi. Ama bu da şey.
Mıstık. Şöyle bir tut ellerinde arkadaş.
<laughs> Çek ama
Lan abi! Gidiyor.
Hadi bakalım yemeğimizi yiyelim de kan ne <laughs> sonra bir daha düşünürüz hayat.
Tut arkadaş.
Lan bir çek ama.
Çektin mi dayı kameraya?
Çekiyorum, çekiyorum.
Kameraya çektik.
Var ol Özkan Ustam.
Lan dayı çekerken edecektin lan.
Çektim, o zaman da çektim.
Şöyle çek. Şöyle çek.
Çekti mi?
Fili şeye bile koyduğumuz var.
Şöyle bir çek.
Ya.
Bak kapanıyor değil mi, ortaya bastım mıydın?
Ha bak komple kapatıyor, çekiyor zaten abi.